Değerli hocalarım, öğrenciler, bildiğiniz gibi ben de bu arkadaşınız gibi tekerlekli sandalye ihtiyacı duyarken o zamanlarda gerçekten tekerlekli sandalye yoktu. Bayağı Avrupa'dan çok istedik. Bakın ama şimdi gerçekten mavi kapaklarla, işte hayırsever insanlarla bu evde tekerlekli sandalye geliyor. Sizin emeğinize sağlık, küçücük minik ellerinize sağlık diyorum ben. Gerçekten çok duygulandım. Sizi görünce ben gerçekten içim gitti. Eskiden bayağı uğraşırdım ben tekerlekli sandalye almak için. Sizin gibi böyle öğrenci olup bu genç insanların arasına karışmak için. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Umarım siz de büyürsünüz böyle dernek başkanı değil de başbakan, cumhurbaşkanı, öğretmen, doktor olursunuz. Ama mutlaka lütfen çalışın. Çalışın. Mutlaka çalışın. Tamam mı? Gençler.
Ben Sağlıç 3A sınıfındayım. Değirmenyolu İlkokulu'nda okuyorum. Ve engellilerle dalga geçmemeliyiz. Engellilere karşı duyarlı olmalıyız. Ve eğer engelli birini görürsek onları kendi yerimize koyup saygılı davranmalıyız.
Biz Değirmenyolu İlkokulu olarak bugünün küçükleri yarın büyükleri olacağız. Topluma duyarlı, çevreye duyarlı bireyler yetiştirmeyi hedeflediğimiz için okul olarak bu projeyi destekledik. Bu destekleyen herkese de teşekkür ediyorum.
Hocam biz hem siz hem bu duyarlı çocuklar için emeğinize, yüreğinize sağlık. Allah razı olsun.
Bir fotoğraf çekelim arkadaşlar.
Çevremizi hem temiz tutuyoruz hem geri dönüşüme kazandırıyoruz. Ayrıca biz engelliler için her 100.000 kapakta bir yardım amaçlı bunları su şirketlerine verdiğimiz zaman bize ihtiyacı olan engelli bireylere tekerlekli sandalye veriyorlar. Bu hem çevremizi temiz bırakmamız için hem de engellilere yardımcı olmamız için yapılmış bir kampanyadır. Siz de şimdiden bu bilinci sağlarsanız ileride gelecekte temiz bir çevre ve engelsiz bir yaşam için her zaman duyarlı olalım. Tamam mı gençler? Teşekkür ederim.
Okul çıkıyor mu okul adı?
Evet.
Evet.
Evet. Çıksın.
Tut bir tane şişe. Sen de tut. Teşekkür ederim çocuklar.
Yuşa oraya bak.
Teşekkürler. Ellerinize sağlık. Bu arada bunları biz sizden teslim aldık. Bunları sizin aracılığınızla bir tekerlekli sandalye alıp bir engellimizi sevindireceğiz. Teşekkür ediyorum size. Emeğinize sağlık gençler. Şimdi demin kapakları aldık çuvallarla. Şimdi baktım da genç öğrencimiz bunları toplamış getirmiş. Buna ben çok duygulandım. Gerçekten bu küçücük elleriyle bu kapakları toplamaları bizi mest etti. Ellerine, yüreğine sağlık. Teşekkür ediyorum. Bunu da ben çuvala katacağım. Bir engellimiz için tekerlekli sandalye alacağız. Emeğine, yüreğine sağlık. Teşekkür ederim değerli hocalarım.